Ne yapıyor? Bir şey ev yaptınız, bir şey yaptınız. Gelirsiniz toruna, çoluğa, çocuğa. Ne gereği var? Oradan başladın mı? Açtın mı? Selamünaleyküm. Herkese merhaba. İşte bu benim toplayacağım pazar yeri birazdan. Böyle bu pazar yerimizi biraz çek. İstersen beni bir çek at. Ben de böyle dört yıldır tanıdığım amcalarımın yanında bunların yanına geliyorum. Bu şekilde. Pazarımızı size biraz çekeceğim. Böyle ufak az bir pazarımızı. Burası köylü pazarı. Göster Ufuk. Güzel çek. Sallama. Bu şekilde bakın. Biraz önce oturduğum amca Melik de verdi. Böyle. Burası upuzun gidiyor. Dede. El salla. Elini salla.
Gözüm o adamın eli kalkıyor mu?
Duymursan mı sen? Duymur. Dedem duymur fazla. Hadi görüşürüz.
Aha kalkıyor.
<laughs> Salla de. <laughs>
doksan yaşındaki adamın eli mi kalkıyor? Ben sallayayım sana bak.
Duymur. El salla Murat abi.
Ha benim gibi bir ya genç adam sallıyor merhaba.
Evet, evet merhaba.
doksan yaşındaki adam el sallıyor. Adam kolu mu kalkıyor? Hayır,
Murat abi bir şey diyor mu? Kasaları ayır, geliyorum akşam. Hadi.
Bir kilo ekmek.
Yok ben istemiyorum.
Aşkım şurada bir mavi yazan penye var. Burası e, giysi yerlerimiz. Buranın kartonlarını alacağım. Öyle sallamadan size kameramı bu şekilde. Burada baharatçımız var. Burada çaydanlıklar. Burası cumartesi pazarı. Burada kıyafetler. Gel, hayır orada değil o, gel. Burası elbiseciler, yine böyle karışık. Burası ayakkabı kutularını aldığım yer. Böyle sağ olsun bunlar karton kutularını bana veriyorlar. Birazdan gelip arka taraftan toplayacağım. Buralardan böyle. Buraları hep topluyorum. Bu şekilde oraya doğru gidiyor. Orası köylü pazarı. Mısırcımız. İşte bu kutuları böyle topluyorlar, alıyoruz bizler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Selam. Ama her hafta çekemiyorum ben ya. Ama yine de çekiyorum. Burası böyle Tupperware gibi şeyler. Ha, çok güzel. Böyle. Kesintisiz çekeceğim. Bu şekilde halılar var. Halılar çok güzel. Bakın. Şurada kıyafetler var. Böyle bakın perdecilerimiz var. Burada biz buna gav kaşık deyirik. Bardak, tabak, çatal, kaşık. Burada iç çamaşırcılar var. Burada kıyafetçiler. Burada terlikler var. Aha, burada da yabancılar var. Bizim Türkiye şey Ereğli'ye yabancılar basmış şeyler yani. Almanlar. Almancılar gelivermiş. Ondan sonra Avusturya'dan falan e, memleketlerine geliyorlar. Hoş gelmişler. Bakın yirmi T L. Çok ucuz. Sudan ucuz. Bakın bunlar. İki taraf nasıl çekeyim ki? Heh. Böyle.
Şimdi kartın
Çok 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 büyük. Yine buralar böyle. Heh. Heh.
Ha, dur çekeyim. Kıyafetlere bakalım.
Neler görüyoruz neler.
İkiye alamıyorum. Ufuk neredesin? Çok güzeller. Şey, e, onlara ne denir? Afrikalılar saçları örgülü. Bütün bayanlar onları seviyor. Penyeye bakıp geliyorum. Gel, böyle takıcılar var. Şu şekilde kendileri yapıyor. Ya bakın kırk T L pantolon. Şöyle halılar var. İkiye alamıyorum. Alabilsem size göstereceğim. Ama alamıyorum. İşte kıyafetçiler.
Evet, şalvarcı dedem burada.
Evet, şalvarcı dedemiz.
Evet, koşa koşa gel, uçarak gel.
Simitçi ablanı sakın çekme.
Duydunuz değil mi? Gel.
Sakın simitçi ablanı çekme.
Bak gördün mü?
Burada seni nasıl
İstiyor halk beni istiyor. Beni çekti. Biri de diyor üstümü başımı haftaya gel çek. Hep çekemiyorum ki.
Şun oldu.
Saklanıyor bir yandan da. Nasılsın aşkım?
Beni çekme bu arkadaş, görüyor musunuz? Ne kadar hain. Çok seviyoruz.
Aşk. Beni seviyor musun?
Evet tabii ki yani.
Evet. Ne yapıyorum? Bu da simit satıyor benim.
Değerli mi? Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Senin de kurban kestin mi?
Canım benim. Ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim.
Fasulyeleri topluyordun, gördüm.
Görüyorum. Bak izleyicimi görüyorsunuz, anlatıyor.
Fasulyeleri topluyor, oturmuşum tane tane kırıyor.
Gelmiyorsun ama gelmiyorsun.
Gelemedim, köydeydim.
Bir gün gel.
Memleketimdeydim ben de.
Bir gün gel.
Geleceğim.
Geliyorum o tarafa.
Telefon edeceğim seni.
Geliyorum. Tamam.
Tamam tamam.
Her zaman. Görüşürüz. Seni seviyorum. İşte. Burası çorapçı. Çok büyük bir cumartesi pazarımız var. Şu anda zaten yabancılar, yani yabancı ülkeden gelen Türklerimiz var. Hoş gelmişler. Gurbetten gelmişler. Terlikçiler var. Çok çok uzun. Düşünün burayı ben beş saatte topluyorum. Sadece benle işim topluyor. Hepsinden Allah razı olsun. Böyle. Bu şekilde. Burada penye bakacağım da ben. Ufuk mavi yazıyordu üstünde. Çok hani biz onun fiyatını bir sor gel. Bakın bunlar otuz T L. Bir tane alacağım kendime de. Büyük beden olsun. Böyle geniş seviyorum Ufuk. Geliyorum. Yani burası böyle yukarıya doğru gidiyor. Düşünün perdeciler, tokacılar, yastıkçılar, kıyafetçiler, çantacılar. Bakın el işleri var burada. Burayı akşam üzeri çekmek lazım. Bakın el işleri var burada.
<laughs> Nasılsın abi? Beni çekme diyorlarsa anlayın ki beni çek diyorlar. Buradayım diyorlar. Bu da çok sevdiğimiz bir abimiz. YouTube'a çıkıyorsunuz işte. Bütün dünya izliyor sizi. Bakın el işler. Çok güzel el emekleri. Ha? YouTube'a. Bak bunu da çek diyor. Çek. Nerede akrabalarım varsa selam gönder. Bütün dünya izliyor. Ankara'ya. Ee, de ki YouTube'da Nurten ve Ufuk'un Hayatı diyorsun. Akrabalarına telefonda seni izliyorlar, tamam mı? Ee, bunu ben yarın atacağım. Mesela de ki Nurten ve Ufuk'un Hayatı. Nurten Ufuk YouTube'da. Tamam, ben seni görsem veririm şeyle. Tamam, hadi izlesinler seni. Burası çok büyük. Böyle yastıklar var. yirmi T L. Bu şekil. Bu şekil yukarıya doğru anlayacağınız. Bakın her şey otuz beş, eşofmanlar. Ee, her şey bakın, penyeler, perdeciler. Anlayın çok büyük ya arkadaşlar, çıkamıyorum valla. Böyle yüz T L, üst. Çıkın çıkın gelin bak elli T L, ne kadar güzel. Vallahi elbiselere bakın. Bakın bu da küçüklerimiz için. Burada da böyle şeyler. Burası çorapçı.
Şeyini vereceğim. İmanı.
Burası da bu şekilde. Başlıyoruz. Burası da sebze meyve yerlerimiz. Böyle. Mantarcımız. <clears throat> Fasulyenin kilosu ama şey bahçe değil. sekiz T L.
Diğerleri kimi?
dört lira salata. Karpuz dört lira kilosu. Bu şekilde. Lahana.
Hayır, geldiği zaman. Bak burada olmasam bile.
Çok iyi anlar. Yemekten çok iyi anlar. Yok gel gel gel.
Tamam hadi görüşürüz. Utanıyorum, çekmeyin lütfen. Yemek tarifi veriyoruz abi.
Yemek tarifi veriyor artık Ozan. Halka.
Bu da Lokman abim, çok iyidir. Lokman abi, bak kuş uçuyor. Ha. Ne diyor? Bir şey demiyor. <laughs> Bak bir kuş uçuyor dedim, yukarı bak.
Domates, salata, mandalina yan yana buyurun.
Takipçilerimden Fuat kardeşimin. Bu neydi? Manisa mıydı? Manisa. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Aman çok güzel. Vallahi çok güzel. Çok beğendim. Bakın şekilli şekilli karpuz. Kardeşimin karpuzu çok iyidir. Hadi görüşürüz. Ya nereye? Gürcistan mıydı? Gürcistan mıydı?
Ha, doğru. Gürcistan'a selamlar.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Domates on lira abla, iyi domates on lira abla, iyi domates on lira abla. İyi domates on lira, iyi domates on lira.
Vallahi fazla çıkıyor mu bilmiyorum. Ufuk alışveriş yapacak mısın? Şeyin domates çok güzel Gökhan'ın.
Bal gibi üzüm, bal gibi üzüm.
Uzun. Ben şimdi domates alayım, geri döneceğim. Hadi görüşürüz aşkım.
Güle güle.
Benim takipçim yine.
Güle güle.
Görüşürüz aşkım.
Üç tane maydanoz on lira.
Aslında benim limonum da yok Ufuk. Bu tarafı, ha?
Oo beyefendi. Hayır, inşaatta var mı?
İşte biz bu şekilde bakın pazarlar, herkes artık bitiriyor yavaş yavaş. Bir tek Ufuk'la biz alıyoruz. Böyle sağ olsunlar. Böyle topladıklarımızı ben harara koydum.
Ufuk daha çok var mı canım?
Bakacağız da.
Ufuk bir bana ben atabil, atayım mı? Atmaya çalışayım.
Arabayı çıkarayım o zaman karşı.
Aha koy.
Arabayı karşı çeksene.
Böyle hararımı çekiyorum. Şimdi karşıya geçiyorum. Her e, şeylerin, manavcıların başına gidiyoruz. Orada hazırlamışlar. Bize veriyorlar. Bu şekilde canlarım. Benim işim bu. Ufuk arabamı getiriyor. Sen rüzgar tarafa koydun. Nasıl atacağım ben şimdi? Hararım pislenecek ya. Heh, pislendi de. Tut. Bu ağzımdaki sigarayı da ne diyeyim ben sana?
Vitamin kaynağı aşkım o benim.
He?
Vitamin kaynağı.
Ne kaynağı?
Vitamin.
Şimdi sen benim yanlış tarafıma koydun ama biliyor musun?
Ya hayatım onu sen çektin.
He?
Sen onu yukarı çeksene öbür tarafa.
Nasıl?
Burası senin ters tarafın, öbür tarafa gel.
Evet, ters tarafıma geldi. Çünkü sol elim biliyorsun ben.
Ha, burada salla.
Biliyorsun ben sol elimden rahatsızım. Bak gene yanlış oldu. Benim öteki türlü.
Tamam salla, salla, salla.
Tamam da benim bu türlü atmam lazım.
Ad, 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 adamsın hadi hadi adamsın.
He?
Adamı hasın hadi.
Anlamadım.
Patron musun? Çırak mısın böyle değil hadi.
Ha, seni şey zannediyorlar, bana müdür diyorlar ya, böyle topladım.
<laughs>
Bu şekilde. Aldım kurabiyecilerini falan. O tarafı bitirdim. Köylü pazarı tarafını. Biraz genişten alsana Ufuk, merak ediyorlar. Böyle hurda da veriyorlar bize. Merhaba. Ufuk ona ver, o beni çeksin. Sen git. Titretmeyin ama aşkım. Tamam, tamam. Beni çekin. Kenardan genişten al. Tamam. Arabayı kilitledin mi? Tamam. Benim tersime verdi. Evet, bu tersi. Bu dursun. Bunu en son alırım. Gel bana doğru veriyor. Çünkü tersime verdi. Böyle bu şekilde. Bugün kapanışımızı yapalım biz. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Benim işim bu. Bugün burada pazar vardı. Size biraz pazarı çektim. Biraz da ne iş yaptım. Ben bu şekilde toplamaya başlayacağım. Çünkü beni çekenler yok. Böyle beni tanıyanlar var. Yanıma gelip çekiyor. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Allah'a emanet olun. Oraya basabilirsiniz.